Aronya bahçemizdeki çalışmalardan size bahsetmek istiyoruz. Tabii aronya bahçesi kuran arkadaşlar kendileri daha iyi bilirler ama bu iş Türkiye'de yeni olduğu için birbirimize destek olmamız lazım. Bunlar birer deneyim. Belki 3-5 yıl sonra çok daha her şey yerli yerine oturacaktır ama bitkiyi bilmiyoruz, çok da iyi tanımıyoruz. Onun için bazı sıkıntılarımız oluyor. Bizim kendi çözümlerimizden bahsedeceğiz. İsteyen arkadaşlar bundan istifade edebilirler. Şimdi bu aronyayı hiçbir şekilde kuş yemiyor, arı yemiyor. Yani zarar vermiyor buna. Ama buna şöyle zarar veriyor. Kuş geliyor, sanki bir şeymiş gibi bu dala konuyor burada. Dala konduğu zaman, bunun dalı da çok zayıf olduğu zaman işte karga konduğunu düşünün, bunu kırıyor. Bunların örnekleri var burada. Kırılan geçen yıl. Biz geçen yıl tedbir olarak ne yaptık? Bu bezlerle bağladık bunları ki kuş konduğu zaman aronya meyvelerimizin dallarını kırmasın diye yapmıştık. Ama bunun yanlış olduğunu sonra gördük biz. Bunlar aronya meyvesi doğada serbest bırakılan bir meyvedir. Yani bu bağlı olduğu zaman olmuyor. Serbest olması lazım. Yani bu ipleri çözmüş olmamız lazım. Şimdiki gibi. Ama şimdi bunu çözdüğümüz zaman bu ne yapacak? Buna karga bunun meyvesi olduğu zaman bunu yiyecekmiş gibi gelecek, buna konuyor ama buna konması için buraya konuyor. Bakın buna konuyor. Bu sefer bunu kırıyor. Bağlı da değil. Biz kendi nacizane şöyle bir çözüm getirdik kendimize. Bilmiyoruz, bu sene deneyeceğiz onu. Yapıyoruz bunları. Ne kadar doğru olur onu da bilemiyoruz ama deneye deneye. Şimdi bizim her aronya fidanımızda zaten bir tane çıtamız var. Aronyanın boyu büyüklüğünde bir çıtamız var. Bunun sebebi de şu. Evet, solucan gübresi kullandığımız için. Bunu da şunu belirteyim. Bazı aronya fidesi satıcı arkadaşlar var Türkiye'de. Bunlar fazla değil zaten. 1, 3, 5 kişiyi geçmezler. Israrla her ne hikmetse solucan gübresini kullanılmamasından bahsediyorlar. Solucan gübresi aronya fidanını yakıyormuş. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Dünya literatüründe böyle bir şey yok. Solucan gübresinin doz aşımı diye bir şey yoktur. Yakmaz. Aksine solucan gübresiyle biz burada çok büyük başarılar elde ettik. Bakın bu etrafındaki şu göbeği göster, etraftaki otlar kesilmiştir. Ama zaten solucan gübresi, bakın aronya fidanının kökünde şu çemberde kullandığımız solucan gübresi burada ot oluşumunu engellemiştir.
Burada da bir yanlış anlaşılma var. Solucan gübresi otları öldürmüyor. Solucan gübresi ot tohumu içermediği için, burada ot tohumu olmadığı için ot oluşumu engellenmiş. Ot yok burada artık. Tek tük çıkan olur, onu da elinle çok rahat bir şekilde alıyorsun. Şimdi bu alanda ne dedik? Ot yok. Peki bu çitayı niye diktik? Bu diğer yandaki alanlar ot yükseldiği zaman bizim aronyalarımız bu otun içinde kayboluyor. Aronyaların yerini belli edebilmek için bu çitaları diktik. Bu çita hem o hem de bir işlev için daha bizim işimize yarayacak inşallah. O da nedir? Bakın şöyle ufak çitalar yaptık biz. Bir tane de ince bir çivi var elimizde. Onu bunu buna çakacağım. Becerebilirsek tabii. Evet. Karga kardeş gelsin şimdi buna konsun. İstediği gibi seyretsin. Ama bizim ağacımıza zarar vermesin.